Akyazı İmam Hatip Ortaokulu'ndan 6C sınıfından Rıdvan Eymen Çakır. Size Patatesspor adlı okuduğum kitabı anlatacağım. Kitabımızda 5 ana karakter oluyor. Ama bir tanesi köfteci lakabıyla anılan diğer çocuklardan yaşça büyük bir adam. Çocukların adı da Cumali, Ferhat, Mehmet ve Ali. Köfteciyi de sayarsak 5 ana karakterimiz var. Şimdi hikayeye geçiyorum. Çocuklar okul seçmeleri takımına katılmak istiyorlar ama paraları yok. Form paraları olmadığı için alamadılar. O yüzden para bulmaları gerekiyor bir yerden. Fındık bahçelerine gidiyorlar. Oradan para kazanırlarsa takımın adını Fındık Spor olarak koyarlar diye düşünüyorlar. Ama oradan para çıkmadı. Ondan sonra çilek topluyorlar. Çilekten para çıkıyor. Ama bu sefer de Mehmet'in babasının paraya ihtiyacı olduğu için parayı Mehmet'in babasına veriyorlar. Böyle birkaç bahçeye daha gidiyorlar. Olmuyor. Umutları düşüyor. Bir gün deniz kıyısında sahilde otururken Cumali'nin tanıdıkları gidiyor. Patates tarlalarına gidiyorlar. Patatesten gerçekten para çıkıyor. Takımın adına Patates Spor koyuyorlar. Seçmelere böylece kıl payı katılıyorlar. Şampiyon oluyorlar. Bu hikayenin kısaca özeti bu. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.